Şubat'ın yirmi dokuzuncu günü senenin kaçıncı günüdür?
on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç. Ne olur mu? Şubat'ın yirmi dokuzuncu senin kaçıncı günüdür? otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, bir, iki, üç, dört. Ay, olmuyor. on bir, on iki, on üç, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı. Ne bu böyle bir gün? <laughs> Böyle bir gün mü var?
Bir şey söyleyeceğim. Senenin kaçı, kaçıncı günü diyor.
Tamam.
Sen bir altmış birden başladın ya bir ara gittin.
Hı. Evet.
O mesela altmışa geldin değil mi? Niye altmıştan başlamıyorsun?
Nasıl?
beş Ocak senenin kaçıncı günüdür?
Beşi.
Beşinci.
Evet.
on beş Ocak.
yirmi dokuzuncu günü. yirmi
on beş Ocak yirmi dokuzuncu günü müdür?
on beşiydi. Ben şuradayım hala.
Orada olma, gel ben de gel. Bak şimdi hesaplayalım.
Tamam.
otuz Ocak kaç çekiyor?
otuz.
otuz bir. Zaten oradan kaybetti. otuz bir. Senenin otuz birinci günü.
He, tamam.
Sonra Şubat'ı da ekleyeceksin üstüne. otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş diye gideceksin.
Sene.
Sonra da
Evet, açılsın.
altmıştı ya.
altmış mıydı? Evet.
Bir ara uçtum ben on bire on ikiye indim falan. altmış bir dedin, altmış dedin zannettim ben. Dememişsin.
Tamam. bir, iki, üç, dört. Ay, olmuyor. on bir, on iki, on üç, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı.
Gamze peki anladın mı sağlamasını? Yani bu soruyu anladın mı?
Anladım, anladım. Ben biraz şey olarak düşündüm ama.
Ne olarak? Ne olarak?